1957 yılında İtalyan hükümeti Salvador Dali'yi Dante Alighieri'nin doğumunun 700. yıl dönümünü kutlamak üzere İlahi Komedya'nın eksiksiz bir illüstrasyon serisini hazırlaması için görevlendirdi. Salvador Dali eserdeki 100 kantoya görsel seçme ve suluboya resim yapma gibi zorlu bir işe başladı. Ancak Dali'nin projeye başlamasından kısa bir süre sonra İtalyan hükümeti komisyonu geri çekti. İtalyan vatandaşlar bu girişim için bir İspanyol sanatçının seçilmesine öfkeliydiler. Çünkü İtalya'nın en büyük yazarlarından birini onurlandırmak için bir İtalyan sanatçıyı davet etmek yerine yabancı bir sanatçı tercih edilmişti. Ancak Dante'nin klasik ve İncil'deki tasvirlerden ilham alarak yarattığı fantastik cennet görüntülerini yorumlamak için sürrealist hareketin önde gelen sanatçılarından birisinin seçilmesi oldukça mantıklıydı. İlginçtir ki İtalyan hükümeti bu anma törenini tamamlamak için Dali'nin yerine bir İtalyan sanatçıyı seçmedi. Neyse ki Dali sulu boya resimlerinden vazgeçmedi ve bunları 9 yıl sonra tamamladı. Birinin kalıpları elle oymak, resimleri basmak gibi muazzam bir görevi üstlenmek isteyeceğinden tamamen emindi. Sulu boyalar Jan Estrade tarafından gravür olarak yayınlanmak üzere Les Clés'de basıldı. Seride yer alan resimler sulu boya gibi görünse de aslında birer ağaç baskı resmiydi. Ahşap baskı tekniğinde görselde kullanılan mürekkebin her rengi için ayrı ayrı bloklar oluşturuldu.